Arka sokakların komiserleri ve polisleri kurtlarını kutlama yemeğinde nasıl döktü? O eğlence dolu görüntüler geliyor ekranlarınıza.
Canım, uyandın. Kendine geldin.
Eskiler, yeniler, bütün ekip orada. Yemeğin ardından şarkılı türkülü eğlenceler başlıyor. Rıza Baba'dan Gamze'ye geçiyor mikrofon. Ekip ayaklanıyor yavaş yavaş. Zafer Ergin müziğin ritmiyle başlıyor dans etmeye. Bu daha hiçbir şey değil. Birazdan Hüsnü Komiser'in şovu başlayacak. Önce kızlar ekibi nasıl döktürüyor bir bakalım. Kızların performansını pek başarılı bulmadık. Ama o gece içine adeta dansçı kaçan bir adam vardı pistte. Arka sokaklarda Hüsnü Komiser'i canlandırmadan önce Çocuklar Duymasın'daki Light Selami karakteriyle hafızalara kazınan Özgür Ozan'ın bu hallerini taş fırın erkeği Haluk görse ne derdi acaba? Özgür Ozan hiç oturmadı o gece. Dans partnerleri değişti ama o hep baki kaldı. Gecenin ilerleyen dakikalarında hanımlar da ayaklanıyor. Önce Gamze Özçelik, sonra Zeynep Beşerler döküyor kurtlarını. Bu arada Özgür Ozan halay başı olmuş bile çoktan. Rıza Baba masasından eşiyle birlikte izliyor olanı biteni. Arka Sokaklar ekibinin eğlencesi Zenne ve dansözle devam ediyor. Gecenin sonunda başarılarını pasta keserek kutluyor ekip.
Orhan, Orhan neredesin?
Bir kadınla yapılmış, erkekle yapılmış. Bence